Oo, define avcısı. Yılanlara dikkat et. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Gözüne kestirdiğin bir model var mı? Meyve gibi tatlı. Meyve gibi harika. Saç aksesuarları. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Giydirme hayallerim gerçek oluyor. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bak ne buldun. İşin bittiğinde onay imine dokun. Meyve gibi tarzsın. Sabahtan akşama kadar ayakkabılara bakabilirim. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Hadi define bulalım. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok güzel. Şimdi büyük bir sürpriz için ipi çek. Meyveler adına bu büyülü anı hatırlamak için bir fotoğraf çek. Aman meyvelerim. Ormanda define avına çıktık. Büyütece dokunup sürükleyerek gizli bir obje bul. Doğuştan yeteneklisin. En güzeli bu değil mi? Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Yeni bir saç stili ne kadar da harika görünüyor.